iki ile döndüğün için bu oldu. Şimdi sol katılım yapıyorum yine sola. Evet. Yavaş. Mutlaka yaya geçidi vardır buralarda. Kavrama ayağım. Gazla. Heh, güzel. Arkadaşlar dikkat edeceğimiz şeyler hep nedir? Yaya geçitleridir. Sonrasında ışıklardır, döner kavşaklarda. Heyecan limitimizin az olması gerekiyor. Çözünce nasıl? <laughs> Yani şimdi bu da iyi bir hareketti.
Yaya durduğum gibi geldi.
Neydi? Hemen yaya geçidinde rampa olduğunu hissetti. Freni bıraktı. Araç zaten geriye doğru gitti. E böylelikle ışığa da denk gelmemiş oldu. Yani böyle aracı ve aracın nerelerde nasıl hareket ettiğini, yolu hissedip aracı hissettiğindeki hareketleriniz işte böyle netleşiyor, güzelleşiyor yani. Yoksa ezber araç kullanılmaz aslında. Yol, araç ve sen bütünleşiyorsun araçla. Artık kendi bedenin gibi olmaya başladığının göstergesi. Bunlar önemli nüanslar, artistik hareketler işte bizim bu trafikte görmek istediğimiz şeyler aslında. Güzel. Hangi şeride düştüysen orada kal. Güzel. Aynen. Bu yollar da önemli yollar. Hah. Şimdi sağdaki kamyonete dikkat ederek ne yapıyorum? Bak camımın içinde artık benim. Minik sola esimi veriyorum aynen. O bile çok yani. Minik versen yeterli. Hah. Duran araçları böyle çıtamın iç kısmındaysa, şuradaysan görüntü alanı olarak ben diyorum ki orada güzel kavrama. Hah. Hocanın hemen eli gitti bir. Bu araç aracına çok önem veriyor bu adam. Çok minik geçiyor bak oralardan. Hiç aracını yıpratmıyor. <laughs> Şimdi ikinci vitese bir alışımızı görelim hem şöyle. Burası hem rampa bir yer hem de ayrıyetten nasıl soldan araçlar akıyor. Yani tek yön değil burası. Geliş gidişli yön. Yani bizim Çorum'da gerçekten önemli yollardan ve zor yollardan bir tanesi burası. Şimdi yine camımın içinde soldaki araç benim şeridimin içinde. Yavaşlıyorum. Minik sola esimi verdim. Heh, aynen. Şimdi tekrar sağa esimi verdim bu sefer de. Yakın geçti fark ettim. <laughs> Derin nefes. <laughs> Yavaş. Hı. Buradan eve sen götüreceksin artık beni. Yani ben buraya kadar getirdim evi, bilmiyorum <laughs> ne tarafta. Yukarıda değil mi?
Evet hocam.
Senin hatta e, spor şeyin bu tarafta herhalde değil mi?
Evet hocam, okul bu caddeden de gidiliyor.
Hı hı. Ama yoğundur orası bu saatte.
E, çok çok.
Şimdi şehir içini gördük ya yoğunluğu, bir daha yoğunluğa <laughs> girmeyelim. Bugün itibariyle bu kadar şey yeter.
Artık burayı bile yapmış olmak sana artık ikinci iki kat güven kazandırır. Şurada bir yerden bir sola dönüş olması lazım. Buradan değil de ileride vardı.
İleride hocam. Caddeye çıkış var orada.
Aynen. Bir iler daha ileride değil mi?
Evet hocam.
Oradan caddeye katılım yapıyoruz. Kasis geçimleri gayet güzel. Değil mi?
Evet hocam.
Dur levhası bize. Vitesim. Geçebilirim artık. Sola doğru. Yavaş. Devam edelim. Kör noktana geldi değil mi orası?
Evet hocam.
Heh, şimdi açtım. Güzel. Heh, şimdi burası da zor bir yer.
Hocam burada ters yola girdi geçen gün arkadaş beni eve bırakacağım diye.
Aman, seni buradan sağa giriyoruz değil mi?
Şuraya girmedi de direkt karşıya girdi, evet hocam.
Ya sağ, solu gözlemledim. Hemen sağ. Çok gaz verme burada. Heh, güzel. Hemen sol. Güzel. Ay buranın da ters yönüne nasıl girdi? Şuraya mı girdi şu yol?
Şuraya girdi hocam, ne yapacağını şaşırdı.
Ana.
Oradan çıktı, beni bırakacaktı.
Ay zor, evet. Buralarda bölünmüş yollar da evet gayet zor. Oraya da girdiği hata aslında. Çok büyük risk atlatmıştınız, onu söyleyeyim.
Evet hocam, direkt yukarı döndük, orada yakın bir ara vardı.
Yine yavaşladım. Duran araçların yanından yavaşlayarak geçiyorum. Mutlaka kör noktasına denk gelebilirsiniz. Bunu söylüyoruz. Çift sıra halinde park edilmiş araçların yanından mutlaka yavaşlayarak geçiyorum. Bunu da YouTube'a atayım. Gayet güzel oldu çünkü. Işık yanar mı diye <laughs> bekledim, biliyorum ben seni. <laughs> Sola sinyal. Çok fazla kırma. Heh. Devam et. Hemen bir. Heh. Kavrama. Heh. Güzel. Harikasın bu. Güzel. Devam et bakalım. Harikasın. Heh. Çok güzel oldu. Eline sağlık. Teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için.
Sizin sayenizde hocam.
<laughs>
<laughs>